Merhaba arkadaşlar. En Fizik'ten hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugün sizlerle bakalım ne göreceğiz En Fizik YouTube kanalımızda. Bugün kuvvet nedir bundan bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve bunun kapsamında nasıl konu başlıklarımız var? Kuvvetin özellikleri neler? Onlara bakacağız. Kuvvet çeşitleri deyince aklımıza neler gelmeli? Ö S Y M müfredatına göre nasıl sınıflandırırız? Öğretim programına göre kuvveti kaç çeşide ayırıyoruz? Ona bakacağız arkadaşlar. Ve doğadaki temel kuvvetler neler? Onları işleyeceğiz. Evet, kuvvet dediğimiz kavram nedir? Kuvvet sevgili arkadaşlar bir cismin hareketini veya şeklini değiştiren etkidir. Giden bir cisme, yürüyen bir insana gittiniz, çarptınız. Kuvvet uyguladınız. Ne yaptı? Arkadaşınızın hareketi değişti. Ya da bir kağıt parçasını eline alıp elinize alıp buruşturdunuz. Ne yaptınız? Şeklini değiştirmiş oldunuz. Yani kuvvet uygulamış oldunuz sevgili arkadaşlar. Cismin hareketini veya şeklini değiştiren etkiye kuvvet diyoruz. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür arkadaşlar. Zaten vektörel büyüklükler içinde inceleyeceğimiz en temel kavram da kuvvet kavramıdır. Kuvvet dinamometre ile ölçülür. Dinamometre nasıl bir alettir arkadaşlar? Laboratuvarlarımızda görmüşsünüzdür. Şöyle kantar gibi, e, halk arasında kantar denilen aletin hemen hemen aynısıdır diyebiliriz. Ucuna bir kütle taktığınız zaman, bir ağırlık taktığınız zaman arkadaşlar bu daha fazla aşağı doğru salınım yapıyor ve üzerindeki rakamları okuyorsunuz. Bu dinamometre. Neyi ölçüyormuşuz arkadaşlar? Kuvveti dinamometre ile ölçüyoruz. F harfi ile gösteriyoruz kuvveti. Force İngilizceden geliyor yine arkadaşlar. S I birim sisteminde kuvvet birimi, temel birimi Newton'dur sevgili gençler. Evet, kuvveti öğretim programımız kapsamında ikiye ayırıyoruz. İstediğiniz şekilde esasen sınıflandırabilirsiniz arkadaşlar kuvveti. Ama biz öğretim programımıza göre olanı buraya aldık. Öğretim programımızda geçen Ö S Y M'nin müfredatına göre kuvveti iki şekilde sınıflandırıyoruz. Birisi temas kuvvetleri, yani temas gerektiren kuvvetler, diğeri alan kuvvetleri, yani temas gerektirmeyen kuvvetler şeklinde ikiye ayırıyoruz.
Hemen birincisinden başlayalım. Temas kuvvetleri. Fiziksel temas sonucu ortaya çıkan kuvvetlerdir arkadaşlar. Herhangi bir yere dokunmak, bakın dokunma sonucu, etkileşme sonucu, yani temas sonucu ortaya çıkan kuvvetler. Nelere örnek verebiliriz? Ben buraya aklıma gelenleri yazdım. Çok daha farklı örnekler de verebilirsiniz. Yelkenli. Yelkenliye rüzgar ne yapıyor arkadaşlar? Vuruyor, temas ediyor. Yelkenlinin o yelken kısmına rüzgar dokunuyor. O yüzden bu temas gerektiren bir kuvvettir. Yolcuların, e, yolcuların değil, futbolcuların, futbolcuların ayaklarıyla topa vurması nedir? Temas gerektiren bir kuvvettir. İşte bir cismin elle iteklenmesi, elimizde bu kağıda bastırmamız gibi örnekler verilebilir. Alan kuvvetleri dediğimiz kuvvetler ise sevgili arkadaşlar temas gerektirmeyen kuvvetler. İster alan kuvvetleri olarak ifade ederiz, istersek temas gerektirmeyen kuvvetler diye ikisi de geçiyor kitabımızda. Temas olmaksızın iki cisim arasında ortaya çıkan kuvvet. Birbiriyle temas olmadan, dokunma olmadan kuvvet olur mu? Olur tabii ki arkadaşlar. Bunda hepimizin aklına ilk gelen örnek zaten nedir? Mıknatıstır arkadaşlar. Mıknatıslar arasındaki kuvvette mıknatısın itme ve çekim kuvveti nasıl kendisini gösterir? Birbirine dokunmadan arkadaşlar. Birbirine temas etmeden ortaya çıkan kuvvetlerden birisidir. Mıknatıslar arasındaki kuvvet. Ya da bir mıknatısın başka bir parçayı çekmesi, itmesi, e, itmesinden ziyade çekmesini konuşalım biz. Bir mıknatısın başka bir parçayı, mesela bir çelik parçayı çekmesi, ona olan etkisi. Bu yine temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Ve arkadaşlar kütleler arası çekim kuvveti. İki cisim duruyor. Bu duran iki cisim arasında bir çekim kuvveti vardır arkadaşlar. Biz gözümüzle gözlemleyemeyiz. Bu cisimler çok küçük olduğu için fark edemeyiz ama bunlar arasında da bir kuvvet vardır. Ve bu da temas gerektirmeyen kuvvetlere, yani alan kuvvetlerine girer sevgili arkadaşlar. Gelelim kainattaki temel kuvvetlere. Yani doğadaki temel kuvvetler acaba hangileri? Pek çok kuvvet var arkadaşlar kainatta ama biz belli başlılarını ölçmüşüz. Özellikle bunları on ikinci sınıfta modern fizik konusunun içinde daha çok açacağız. Şu anda sadece doğadaki temel kuvvetler olarak belli başlı özelliklerini vereceğiz. Birincisi güçlü nükleer kuvvet. İkincisi elektromanyetik kuvvet. Üçüncüsü zayıf nükleer kuvvet. Dördüncüsü kütle çekim kuvveti. Bunlar doğadaki dört temel kuvvet olarak geçiyor. Bakalım bunların özellikleri nelermiş? Güçlü nükleer kuvvet arkadaşlar. Güçlü Nükleer kuvvet. Nükleer dediğimiz zaten çekirdekle ilgili. Nükleer demek çekirdekle ilgili demek arkadaşlar. Atom çekirdeği. Şimdi atomun bir çekirdeği var arkadaşlar. Bu çekirdeğin dağılmadan, parçalanmadan düzgün bir şekilde durmasını sağlayan güçlü nükleer kuvvettir. Yani bu atom çekirdeğini çekirdek yapan kuvvet diyebiliriz. İçindeki protonların, nötronların böyle aynı şekilde birbirine ve çekirdeğe tutunarak kalmasını, yani bu çekirdeğin düzgünlüğünün bozulmamasını, bütünlüğünün bozulmamasını sağlayan kuvvet güçlü nükleer kuvvettir. O yüzden çok güçlüdür arkadaşlar. Bu dört kuvvetin içindeki en güçlü kuvvet budur. Çekirdeğin parçalanmasını, dağılmasını önleyen temel kuvvettir. En güçlü temel kuvvet güçlü nükleer kuvvet. En güçlü olarak da söylüyor bize bunu ösym. En şiddetli temel kuvvet diye de söyleyebilir arkadaşlar. İkisi de aynı şey. Menzili kısadır. Şimdi menzil demek ne demek? Şöyle anlayacağımız tarzda şuraya çok basit olarak e, şematize edeyim arkadaşlar. Şimdi bu kuvvet neydi? Şu proton olsun, şu nötron olsun arkadaşlar. Bir çekirdekte proton ve nötron nedir? Birbirine çok yakındır, öyle değil mi arkadaşlar? Çok yakın oldukları için etkileşme mesafesi çok kısadır. O yüzden biz bu etkileşme mesafesine menzil deriz. Menzili çok kısadır. Bakın çekirdeğin içinde proton var, nötron var. Bu proton ve nötronun birlikte durmasını istiyorum. Bu ikisini birlikte tutan kuvvet güçlü nükleer kuvvet ve bu iki proton ve nötron bu e, küçük parçacıklar arasındaki mesafe çok kısa olduğu için menzili kısadır diyoruz arkadaşlar. Proton ve nötrona şu anda herkes aşina olduğu için proton ve nötrondan örnek verdim. Ama atom altı bir, bir sürü parçacık var arkadaşlar. Onlar arasında da yine bu güçlü nükleer kuvvet mevcuttur. Onları dediğim gibi modern fiziğe girdiğimiz zaman orada açacağız. Evet, geliyoruz elektromanyetik kuvvet. Elektromanyetik kuvvet de adı üstünde elektromanyetik deyince aklımıza hemen zaten böyle bir elektrik ve manyetizma geliyor. Oralarda da aklımıza gelen neler? Yüklü parçacıklar. Yüklü parçacıkların birbirini itmesi veya çekmesi şeklinde oluşan kuvvete elektromanyetik kuvvet diyoruz sevgili arkadaşlar. Şuraya çok dikkat. Bu elektromanyetik kuvvet yüklü bir taneciğin manyetik alandaki hareketi sırasında etkisini gösterir. Esas etkiyi ne zaman gösteriyormuş? Yüklü bir tanecik var. Bu yüklü tanecik bir manyetik alanda hareket ediyorsa arkadaşlar, o zaman bu elektromanyetik kuvvet etken hale geliyor. Menzili sonsuzdur.
Neden sonsuz? Elektromanyetik kuvvet dediğimiz arkadaşlar ışınımsal kuvvetlerdir. Yüklü parçacıklar arasında oluşan ışınımsal kuvvetler. Yani biz bunlar arasındaki mesafeyi ölçemeyiz. O yüzden menzili sonsuzdur diyoruz. Elektromanyetik dalgaları düşünün mesela arkadaşlar. Işın şeklinde yayılan dalgaları düşünün. Bu dalgaların birbiriyle olan mesafelerini ölçebilir miyiz biz? Ölçemeyiz. Bunların ölçümü çok çok uzun işlemler gerektirir ve sonsuza yakın uzun değerler çıkar arkadaşlar. O yüzden elektromanyetik kuvvetin menzili sonsuzdur diyoruz. Bazı kitaplarda çok uzundur diye de almış. O da doğrudur. Evet, devam ediyoruz. Üçüncüsü zayıf nükleer kuvvet. Bunları en şiddetlisinden en zayıfına doğru yazdım arkadaşlar. Ona göre açıklıyorum. Şimdi geldik zayıf nükleer kuvvet. Nükleer dediğimiz için bakın yine çekirdekle alakalı bir kuvvet bu. Ama bu sefer zayıf. Çekirdekte parçacıklar arasında bulunan ve kararsızlık oluşturabilen kuvvettir. Modern fiziği bilmeden bu kararsızlığı ve parçacıklar arasında kuvvetin bulunmasını belki anlamlandıramayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bunun açılımı şurası bakın. Çekirdek bozunmaları ve radyoaktif ışımalar zayıf nükleer kuvvet şeklinde gözlemlenir. Şimdi güçlü nükleer kuvvette neydi arkadaşlar? Güçlü nükleer kuvvet böyle çekirdeği bir arada tutan kuvvetti. Burada bakın bozunmalar var. Artık ışımalar var. Burada çekirdekten parçalanma olabilir. Burada çekirdekten ışımalar olabilir. Burada oluşan kuvvete de zayıf nükleer kuvvet diyoruz arkadaşlar. Yine çekirdekte, bakın olay yine çekirdekte meydana geliyor. Çekirdekteki parçacık dediğimiz kısımlar ne yapıyor? Birbirinden ayrılıyor. Bu parçacıklar ikisi de üçü de dördü de artık birbirinden ayrılan kaç parça varsa bunların hepsi de çekirdeğin içinde. O yüzden birbirlerine olan mesafeleri yine kısa mı arkadaşlar? Kısa. O yüzden menzili kısadır diyoruz zayıf nükleer kuvvetlerin. Evet, devam edelim. Geldik kütle çekim kuvveti. En zayıf çekim kuvvetine geldik. Kütleler arasındaki kuvvettir arkadaşlar bu. Nasıl göstereyim ben bunu size? Şöyle iki kalem koyalım. İki tane kalemin arasında oluşan kuvvet kütle çekim kuvvetidir. En zayıf kuvvettir arkadaşlar. Biz bunu küçük cisimler üzerinde gözlemleyemeyiz. Ha, kalem bize göre küçük bir cisim değil, normal bir cisim. Ama işte Bunun üzerinde gözlemleyemiyoruz arkadaşlar. Etkisi o kadar zayıf ki, etkisi o kadar az ki biz kütle çekim kuvvetini normal duran böyle küçük kütleli cisimler arasında gözlemleyemiyoruz. Bunu gözlemleyebilmemiz için devasa büyüklükteki kütlelere ihtiyacımız oluyor. Ancak o zaman bir etkisi oluşuyor. Ancak o zaman ölçümünü yapabiliyoruz. En zayıftır diye şuraya yazayım yine de. Diğer sayfalara yazdım ama en zayıf, şiddeti en zayıf olan kuvvet kütle çekim kuvveti. Peki bunun ölçümünü biz nelerde yapıyoruz? Böyle iki kalem, silgi, ne bileyim e, kağıtlar arasında oluşmuyorsa, küçük parçacıklar arasında bunu oluşturamıyorsak arkadaşlar, en büyük, evrendeki en büyük parçacıklar galaksiler, gökadalar, gezegenler, yıldızlar, bunlar arasında kütle çekim kuvvetinin hesabını yapabiliyoruz. Menzilinin sonsuz olacağını artık siz de yorumlamışsınızdır kendiniz arkadaşlar. Bir gezegenle başka bir gezegen arasındaki mesafeyi düşünün. Ne kadar uzak, öyle değil mi arkadaşlar? Çok uzak ikisi arasındaki mesafe. O yüzden bunu sonsuz olarak kabul ediyoruz. Ya da çok uzundur diye size testlerde, yazılılarda sorsalar yine bu da doğru bir ifadedir. Menzili sonsuzdur ya da uzundur diyoruz kütle çekim kuvveti için. Kütle çekim kuvvetinin üzerinde biraz duracağız arkadaşlar. Kütle çekim kuvvetinin hesabı var. Kimin üzerinde ölçüyorduk kütle çekim kuvvetini? Büyük devasa cisimler üzerinde. Yani gezegenler üzerinde ölçümünü yapabilmişiz. İki tane gezegen düşünelim. M bir ve M iki kütleli iki gezegen olsun arkadaşlar. Birinci gezegenin ikinci gezegene uyguladığı F bir kuvveti, ikinci gezegenin de birinci gezegene uyguladığı F iki kuvveti. Bu kuvvetler büyüklük olarak birbirine eşit ve ters yönlüdür arkadaşlar. Bunlar etki tepki kuvvetidir. Bu kütle, bu gezegen buna ne kadar etki ediyorsa bu gezegen de buna o kadar tepki verir. Yönü terstir, büyüklüğü aynıdır. F bir eşittir eksi F iki şeklinde ifade edebiliriz. Vektörel olarak bu şekilde gösterip skaler büyüklüğünü yazmak istersem de F bir eşittir F iki, o da eşittir G çarpı M bir M iki bölü D kare diyoruz sevgili arkadaşlar. Formülümüz bu. Kütle çekim kuvveti formülü. G dediğimiz bir sabittir. Buna genel çekim sabiti diyoruz.
Bunu yine on ikinci sınıfta genel çekim yasaları, Newton'un genel çekim yasaları olarak ayrıntılı bir şekilde açıyoruz zaten sevgili arkadaşlar. Önemli olan burada kuvvetlerin aynı büyüklükte ve ters yönlü olması, kuvvetler arası mesafenin de iki gezegenin merkezleri arası mesafe olarak alınması dikkat edeceğimiz hususlardan. Evet, hemen bununla ilgili şöyle bir küçük örnek yapalım. İki gezegen arasındaki kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü F'tir. Gezegenler arası mesafe yarıya indirilirse bu kuvvet kaç F olur? Hemen ilk F'in değerini bir yazalım arkadaşlar. F eşittir G kütle çekim sabitiydi. Birinci kütle çarpı ikinci kütle bölü iki merkez arası mesafenin karesi. dört D'nin karesi. Öyleyse ne oldu? G çarpı M çarpı iki M bölü on altı D kare. Şöyle iki ile on altıyı sadeleştirirsem F ne oldu arkadaşlar? G çarpı M kare bölü sekiz D kare. Bu bir dursun. Devam edeyim. Şimdi kimi yapalım? İkinci durumu yapalım arkadaşlar. İkinci durum için ne demiş? Gezegenler arası mesafe yarıya indirilirse demişiz. Yarıya indirelim. Buna da ne diyelim? F üssü diyelim. Bu F üssünün kaç F olduğunu bulacağız. Çekim sabiti aynı. Kütleler aynı. Aradaki mesafe dört D değil, yarıya indiriyormuşum. O zaman kaç D olacak? iki D. Bu iki D'nin karesini alacağım artık. Hemen düzenleyeyim. G çarpı M çarpı iki M bölü dört D kare. Şunları sadeleştirelim yine arkadaşlar. F üssü ne oldu? G çarpı M kare bölü iki D kare. Bakın F üssü bu. F de buydu arkadaşlar. Bunları şimdi oranlayalım. Taraf tarafa oranlayalım. F bölü F üssü olacak şekilde oranlarsam eğer F bölü F üssü eşittir. Buradan ne gelir arkadaşlar? bir bölü sekiz. Bu G, M kareleri, D kareleri atalım hep. bir bölü sekiz bölü bir bölü iki. Bunu da ters çevirdim. Şunlar gitti. Ne oldu arkadaşlar? F üssü eşittir dört F ediyor. Bunu yorumlayalım. Nasıl yorumlayalım? İlk durumda mesafe daha fazlayken çekim kuvveti F, mesafe azalınca çekim kuvveti dört F. Yani iki gezegen birbirine yaklaştığı zaman arkadaşlar ne oluyor? Çekim kuvveti artmış oluyor. Mantığımıza da gayet uyan bir kısım.
Evet, en güçlüden en zayıfa doğru açıklıyorum demiştim. Yine de şuraya aldım arkadaşlar, kafamız karışmasın. Bunu şöyle e, gezek diye kodluyorum ben. E, gezek e, bu kadar, yani bu güzel bir ifadeyle kodlama yapmak istiyorum. Başka türlü bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Yine de nasıl aklınızda kalıyorsa öyle kodlayın siz. Gezek şeklinde kodluyoruz. En güçlüden en zayıfa doğru. En güçlüsü güçlü nükleer kuvvet, sonra elektromanyetik kuvvet, sonra zayıf nükleer kuvvet, daha sonra kütle çekim kuvveti. Kütle çekim kuvvetinin en zayıf olduğu zaten aklınızda yer etmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bunu ölçebilmemiz için kocaman devasa gezegenler üzerinde ölçüm yapmamız gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, çalışmalarınıza devam edin. Aşkla, şevkle. Başkalarının sizi nasıl gördüğü değil, sizin kendinizi nasıl gördüğünüz önemlidir. Kendi kendinizin kontrolünü yapın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenilerinizi eksik etmeyin. Kanalıma abone olun ve bildirimlerinizi açık tutun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.